Merhaba çocuklar. Bir önceki dersimizde Scratch programının sol alt köşesinde bulunan eklenti ekle kısmından müzik kategorisini hep birlikte öğrenmiştik. Bugün kalem kategorisini öğreneceğiz. Kalem kategorisine tıkladığımda karşıma şu şekilde kod blokları gelmektedir. Hepsini tek tek incelemeye başlayalım. Öncelikle şunu söylemem gerekirse bu kod bloklarıyla çok eğlenceli şeyler yapabilirsiniz. Bir resim programı, hatta Paint programına benzeyen bir resim programı dahi yapabilirsiniz. Çok keyifli bir bölümdür burası. Öncelikle kedimi siliyorum ve kukla seç bölümünden buraya bir kalem eklemek istiyorum ki daha görsel bir şekilde bana güzel bir etkinlik sunabilsin. Hemen geliyorum. Şuradan pencil'a tıkladım ve kalemimi seçtim. Kalemimin tam merkezi noktaya gelmesi için kostümler bölümüne geldim. Biraz küçültüyorum ve şuradaki kalemi seçip bunu tam şuradaki, bakın, tam merkez noktaya şöyle bırakıyorum. İkinci kostümünü silebilirim. Bir kostüm olsa bana yeterli. Kod bölümüne geldiğimde çocuklar, bunlar tek başına hiçbir işe yaramaz. Yardımcı kod bloklarıyla biraz geliştirme yapacağız. Şimdi tıklandığında kodunu aldım. Sürekli tekrarlayı da buradan alabilirim. Şimdi tıklandığında sürekli bir şekilde şuradaki kalem kuklasının benim fare imlecimi takip etmesini istiyorum. Yani sanki benim elimde kalem varmışçasına öyle bir görüntü vermek istiyorum. Hareket menüsüne geldim ve rastgele konuma git koduna tıklayıp buradan fare imlecine git kodunu seçtim. Bakalım gerçekleşiyor mu? Evet, ben şu anda faremi nereye çekersem kalem de sanki benle birlikteymiş gibi beni takip ediyor. Şimdi tabii ki de kalem bölümüne geliyorum ve kalemi bastır koduyla dersimize başlayalım. Tıklandığında çocuklar, durduralım şunu. Tıklandığında kalemi bastır diyorum. Yani ben yeşil bayrağı bastığım anda kalem etkisini göstermeye başlayacak ve sürekli bir şekilde fare imlecini takip edecek. Yeşil bayrağı bastığım anda görmüş olduğunuz gibi kalem sürekli bir şekilde hiç durmaksızın ben hareket ettikçe sürekli yazı yazmaya başladı. Ben burada tümünü sil dersem tabii ki de ekranım temizlenecek. Fakat ekrana geldiğim gibi tekrardan yazı yazmaya başlayacak. Bu çok işlevsel olmamakla birlikte çok da fazla tercih edilen bir bölüm değil. Yani kalemi bastır seçeneğini kullanıyorsan kalemi kaldır seçeneğini de kullanmak zorundasın ki ben faremi bıraktığım anda, tıklama işlemini bıraktığım anda yazı yazma işlemi de dursun. Bu sebeple durduruyorum. Tümünü sil deyip ekranı temizledim.
Şimdi daha işlevsel bir şekilde bu kodu kullanacağız. Öncelikle tabii ki de fareye basılıysa, faremin sol tıkına basılıysa çocuklar kalemi bastır, yani şurada ekranda yazı yaz diyeceğim. Fakat değilse, yani fareye basılı değilse kalemi kaldır diyeceğim. Bunu tabii ki de kontrol kısmından eğer ise değilse koduyla yapıyorum. Sürekli tekrarla kodunu koydum. Eğer ise değilse kodunu alıyorum. Tabii ki de buraya şart koymam gerekiyor. Şartlarımızı algılama bölümünden yapıyorduk. Fareye basılı mı? Aldık bunu. Eğer fareye basılıysa çocuklar ne olmasını istiyordum ben? Bir kere eğer fareme tıkladığımda ben fare imlecine gidecek. Her defasında bunu takip etmesi için fare imlecine git kodunu diyorum. Ve her defasında fareye tıklıysa kaleme bastırmasını istiyorum. Fakat değilse, yani fareye basılı değilse elimi fareden çekersem, kopyalıyorum bunu şöyle. Fareden elimi çekersem fare imlecine gidecek. Fakat bu sefer kalem bölümünden kalemi kaldır seçeneğine tıkladım. Bakalım ne olacak? Yeşil bayrağı bastığım anda, bu arada yeşil bayrağı ilk bastığımda her zaman ekranı ilk önce bir temizlesin istiyorum. Yeşil bayrağı bastım, yeşil bayrağı, ekran temizlendi. Bakın şu anda fareye tıklı olmadığım için, fareye tıklamadığım için fare imlecini kalem takip ediyor. Ta ki ben fare imlecine basana kadar. Bakın şu anda mouse'la bir tıklama işlemi gerçekleştirdim ve mouse'um çizmeye başladı. Kalemim çizmeye başladı. Çektiğim anda kalemim yine beni takip eder fakat herhangi bir çizim işlemi yapmaz. Yeşil bayrağı bastım ve fareme tıklıyorum. Şu şekilde bir yazı istediğim gibi bunu bir sanki Paint programındaymışım gibi kullanabiliyorum çocuklar. Şu şekilde. Dediğim gibi kalemi bastırma işlemini şöyle bir gülücük de koyalım. <laughs> Evet. Durdurdum. Tekrardan ne yaptım ben? Tıklandığında her defasında tümünü sil dedim. Fakat sürekli tekrarla dedim. Neyi tekrarlıyor? Eğer benim farem basılıysa, yani tuşa ben tıkladıysam çocuklar, benim kuklam ya da karakterim her defasında fare imlecine girecek, onu takip edecek ve kalemi bastıracak. Fakat değilse, yani fare imlecine basılı değilse ne olacak? Kalemi kaldıracak ve hiçbir şekilde işlem yapmayacak. Yazı yazmayacak. Bu şekilde daha sağlıklı bir şekilde yazılarınızı yazabilirsiniz. Bunun bir de yanında altında kalemin rengini değiştirebildiğimiz kısım var. Bunu geldim şuraya koydum. Çünkü kalemi bastırırken aynı zamanda rengini de değiştirebilmek istiyorum ben. Kalem rengim örneğin mavi burada. Mavi istemiyorum da ben şu renk istiyorum. Yeşil bayrağı bastım. Ekran şu kod sayesinde temizlendi. Şimdi yazı yazmaya başladığım anda yazımın rengi görmüş olduğunuz gibi değişti. Yine aynı şekilde şuradan yazımın rengini değiştirebilirim. Hangi rengi istiyorsam buradan o rengi seçebiliyorsunuz çocuklar. Birçok değişik şeyler yapabiliyorsunuz. Bunu sildim. Ben durduruyorum. Kalem rengini istediğim renk değil de kalem rengini her defasında farklı farklı renk çıkmasını istiyorum. Mesela her defasında kalem renginin onar onar artmasını istiyorum. Başlattığımda bakın kalem rengi her defasında değişken renkler aldığı için renklendirmede görmüş olduğunuz gibi farklı farklı renklerde bulunuyor çocuklar. Daha büyük ekranda göstermem gerekiyor. Hemen yapalım. Bakın şu şekilde rengimiz onar onar değiştiği için renklendirmemiz de çocuklar her defasında farklı değerler alıyor ve bu şekilde karşımıza renkli bir tablo çıkıyor. Bunu hangi kod sağlamış? Kalem rengini 10 arttır kodu. Ne oluyor? Kalem rengimiz onar onar artıyor veya buradan kalem doygunluğunu, kalem parlaklığını, kalemin saydamlığını da değiştirebilirsiniz. Mesela kalem doygunluğu dersem bu sefer kalemin doygunluk renginin değiştiğini gözlemleyebilirsiniz. Buradan değişik değişik şeyler yapın. Sizler de uygulayın istiyorum. Arttır kodu değil de kalem rengini 50 yap, 100 yap, 150 yap dersem aynı aslında bir nevi buradaki gibi kalem rengine tek bir renk vermiş olurum. Mesela 50 yap dersem kalemin rengi bu renk olur. Veya 100 yap dersem kalem rengimin bakalım şu renk oldu. 200 yap dersem yeşil bayrağı bastım. 200 yap dersem biraz daha koyu renk oldu. Yani o zaman şurada sayısal bir değerle rengimi belirtirken burada seçilen renk ile rengimi sabitleyebilirim. Yap kodu benim rengimi sabitlemeyi sağlar. Fakat arttır kodu ise kalemimin renginin her defasında söylenilen sayı kadar artıp veya azalıp farklı farklı renklerde olmasını sağlar. Evet, bunu biraz daha geliştirelim bakalım. Durdurdum şu anda. Şöyle bir şey yapalım çocuklar. Kalem kalınlığını kullanalım bu sefer. Bakalım neler oluyor. Hemen şunu sildim.
Kalem kalınlığını şöyle yap ve değiştir koduyla bir uygulayalım. Bakalım neler olacak. Hemen şuradaki kalem kalınlığını yap kodunu aldım. Şuradan bu arada pardon şunu alıyorum. Şöyle kalem kalınlığını bir arttır kısmını aldığımda. Şimdi çocuklar bunu şöyle şuraya koyuyorum. Bir de bunu alalım. Bakalım ikisinin farkı neymiş? Öncelikle kalem kalınlığını yap kodunu alalım. Şu kod şurada dursun. Kodumuz yine aynı. Sadece kalem kalınlığını 1 yap kodunu aldım. Yeşil bayrağı bastığım anda şu an kalem kalınlığım 1. Şimdi geldim ben buraya kalem kalınlığını 5 yaptım. Kalem kalınlığımın arttığını gözlemliyorsunuz. Yap dersem sadece 5 kalınlığında sabit bir şekilde yaparken bakın veya yine aynı şekilde 20 yap diyorum. Kalem kalınlığımın daha da arttığını görüyorsunuzdur. Fakat ben gelip de kalem kalınlığını yap değil de kalem kalınlığını arttır kodunu koyarsam her defasında çocuklar bastığım için her defasında kalemin kalınlığının boyutu sürekli birer birer artarak en büyük boyuta kadar ulaşacaktır. Ta ki ben bastığım sürece. Yeşil bayrağı basıyorum. Tıkladığım zaman görmüş olduğunuz gibi kalem kalınlığı her defasında birer birer arttığını görüyorsunuz. Hemen şunu şöyle yapıyorum. Kalem kalınlığımı 1 yap diyorum ve yine eski haline şu şekilde çeviriyorum. Şöyle eski haline çevirdim. O zaman yap koduyla kalem kalınlığımı yine renkteki gibi sayısal tek bir değer yaparken arttır kodunu kullanırsam burada kalemin kalınlığı birer birer onar onar arttığını gözlemleyebilirim. Hemen değişkenler kullanarak bir etkinlik yapmak istiyorum sizinle. Kalınlık adında bir değişken oluşturalım. Bir de renk adında bir değişken oluşturalım. Şöyle bir şey istiyorum çocuklar. Kalınlık değerine sağ tıklayınca normal görünüm, geniş görünüm, bir de slider diye bir seçenek var. Şimdi buradan ben kalınlığımı istersem istediğim değerde ayarlayabiliyorum. Öyle bir şey yapalım ki geldim kalem bölümündeyim. Kalem kalınlığını yap kodunu alıyorum. Şuraya koydum. Kalem kalınlığımı ne yapsın çocuklar? Buradaki değişkenden almış olduğu değeri yapsın. Geldim değişkenler kısmına, kalınlık değerini bunun içine koydum. Kalem rengim ise her defasında şuradan almış olduğu değişken kadar her defasında arttırsın istiyorum. Hemen değişkenlere geldim.
Rengi aldım. Buraya koydum. Şimdi bakalım neler gözlemleyeceğiz. Kalınlığımız 13 kalınlık boyutunda yaptım. Hemen çalıştırdığımda bakalım neler oluyor. Rengimizi de bu arada slider yapalım ve şu şekilde arttıralım. Bakalım neler oluyor. Evet, 13 boyutunda ve renkli renkli bir görüntü alıyoruz. Sildim, tekrardan başladım. Kalınlığım 13 değil de 55 olsun. Bakın, çok eğlenceli, çok keyifli şeyler buradan yapabilirsiniz çocuklar. Tek eklediğim şey kalınlığı tek bir değer değil de değişkene vermiş olduğum değer kaç ise ben değişkene burada 55 değerini vermişim. 55 değerini kalınlığı 55 değerinde yap dedim. Yap dedim, yani sabit bir değer ver dedim. Fakat renge her defasında mesela rengi buradan 21 değerini alıyor. Fakat her defasında rengi 21, 21, 21, 21 arttırarak gidiyor. Yani birincide 21 iken sonra 42 gibi her defasında 21, 21 ekleyerek arttırıyor. Durdurdum. Yeşil bayrağı bastım. Kalınlığım 75 olsun. Görmüş olduğun gibi bu sefer şu şekilde oldu. Her defasında değişik şekiller verebilirsiniz çocuklar. O sizin tercihinize kalmış. Çok eğlenceli, çok keyifli şeyler çıkıyor buradan. Mutlaka deneyin. Çok eğleneceğinize eminim. Değişken oluşturarak da kalem aracınıza çeşitli haller, çeşitli durumlar katabilirsiniz. Hemen durdurdum. Kalınlığımı şöyle yapalım. Yeni bir etkinlik yapalım. Dosyaya geldim. Hatta çocuklar öyle yapmayayım. Şunu sileyim. Siliyorum. Kalem bölümüne geliyorum. Değişkenlerimi artık silebilirim. Onlarla şu an işim yok gibi gözüküyor. Sildim değişkenlerimi. Tamam. Şimdi kalem bölümüne geldiğimde tümünü sil deyip ekranı ilk önce temizledim. Tıklandığında tümünü sil diyorum. Ardından kontrolden sürekli tekrarla kodumu alıyorum. Şimdi her defasında yönel kodunu aldım. Her defasında fare imlecine doğru yönelsin karakterim. Ve bu sefer damgalı aracını kullanalım. Bakalım ne işe yarıyormuş. Her defasında damgalı aracını kullanalım. 10 adım gitsin. Ve görünümden renk etkisini 25 ile değiştir kodunu kullanalım. Bunu kaleme değil de bence elmaya kullanalım. Kalemdeki kodu alıyorum. Elmayı sürükleyip bıraktım. Kalemdeki kodu artık silebilirim. Şimdi elmaya geldim. Yeşil bayrağı bastığım anda bakın çocuklar, ben faremi nereye doğru çekersem elmam oraya doğru geliyor. Oraya doğru damga bırakıyor. Damga demek kopyasını bırakmak demek. Onar onar oraya doğru geliyor ve renk etkisini değiştirerek oraya doğru geliyor. Bakın tekrar ediyorum.
Sürekli bir şekilde elma kuklam fare imlecine doğru yöneliyor. Yani ona doğru bakıyor. O neredeyse ona doğru dönüyor. Bu kod onu sağlıyor. Sonra kendinden bir iz bırakıyor, damga bırakıyor, kopyasını bırakıyor ve onar onar ilerlemeye başlıyor. Her ilerlediğinde de renk etkisini 25 değiştirerek ilerliyor ve tabii ki de başa tümünü sil dediğim bunun sebebi yeşil bayrağı bastığım anda her defasında bunu silmesi. Yeşil bayrağı bastım. Bakın farem, imlecim neredeyse elmam ona doğru bakıyor. Ona doğru, hatta büyütelim daha rahat anlayın. Yeşil bayrağı bastım. Elmam imlece doğru dönüyor. Ona doğru onar onar ilerliyor ve kendinin rengini, renk etkisini 25 değiştirerek ilerliyor. Aynı zamanda da kendinden iz bırakıyor. Yani damga bırakıyor. Size söylemiştim. Çok keyifli şeyler buradan yapılabiliyor çocuklar. O kadar eğlenceli ki kendinizi alıkoyamayacaksınız gerçekten. Çok farklı, çok güzel etkinlikler buradan yapacağınızı ben eminim. Şimdi bunu sildim. Tümünü sil dedim. Bir dakika. Şunu siliyorum çocuklar. Ekranı temizleyelim. Elmayı silelim. Şimdi bir de son olarak şunu yapalım istiyorum ben. Kalem aracıyla bir üçgen, bir dikdörtgen, bir beşgen nasıl çizilir? Tek tek bir uygulayalım bakalım neler çıkacak ortaya çocuklar. Şimdi tıklandığında kodunu alıyorum. Tıklandığında kodunu aldım ve ilk önce kare çizmek istiyorum. Öncelikle her tıklandığında bir kere ekranımın temizlenmesi için tümünü sil kodunu aldım. Ardından kalemin tabii ki de yazı yazabilmesi için asıl önemli olan kalemi bastır kodunu koydum. Şimdi çocuklar kare dikkat ederseniz dört kenardan oluşmakta değil mi? Dört kenardan oluştuğu için 4 defa tekrarlaması gereken bir şey var. 4 şunu alıyorum. 10 defa değil de 4 defa tekrar diyorum. Mantıklı olarak düşünelim. Şimdi bir kare çizeceğimiz zaman şöyle göstereyim. Çizim. Şöyle bir kare düşünelim. Şimdi çocuklar benim bunu çizebilmem için ilk önce görmüş olduğun gibi örnek veriyorum 50 adım ilerleyeceğim. Sonra kaç derece dönmem gerekiyor sağa doğru? Bakın burası 90 derece olduğu için 90 derece sola ya da sağa dönmem gerekiyor. Yine 50 adım ilerleyeceğim. 90 derece sağa ya da sola döneceğim. 50 adım ilerle. Çünkü karenin dört kenarı eşit olduğu için her defasında 50 adım ilerleyip 90 derece döneceğim. 50 ilerle, 90 derece dön. 50 ilerle, 90 derece dön. 50 ilerle, 90 derece dön. İşte böyle yaparsam ortaya bir kare çıkartabilirim. Hemen Başlıyorum. Kod bölümündeyim. 4 defa tekrarla dedim. Neyi tekrarlıyorum çocuklar? Hemen 10 adım git değil de mesela kaç olsun? 100 adım gitsin. Her 100 adım gittiğinde sola doğru sola doğru çizsin. Bu sebeple sola doğru 90 derece dönecek. Bakın ve bunu 4 defa tekrarlarsa ortaya bir kare çıkacağını düşünüyorum. Hemen başlayalım. Görmüş olduğun gibi hemen ortaya bir kare çıktı. Bu arada şuradan en son kalemlerden kalem kalınlığını 1 yap diyelim. Görmüş olduğun gibi şimdi daha rahat anlayacaksın. Az önce kalem kalınlığımız son raddedeydi. O yüzden kalem kalınlığı şimdi daha iyi anlayacaksınız. Ne yaptık? Her defasında tümünü sil dedik. Kalemi bastır dedik. 4 defa tekrarlıyor çocuklar. Neyi? 100 adım git, 90 derece dön. 100 adım git, 90 derece dön. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bunun bir de şu versiyonunu yapalım çocuklar. Her defasında örnek veriyorum. Ne çizsin? Üçgen çizsin. Bu dursun. Tıklandığında koduyla kareyi kontrol ederken boşluk tuşuna basıldığında kodu ile ise şunu kopyasını çıkartıyorum. Üçgeni kontrol edeceğim. Şimdi şunu siliyorum. Şöyle durabilir şu aslında. Şimdi tümünü sil dedim. Yine aynı şekilde kalemi bastır dedim. Bu sefer kalemin rengini değişik yapalım. Kaleme geldim. Kalemin rengi bu sefer mesela örnek veriyorum. Şu renk olsun. Kırmızı olsun. Kalem kalınlığımı da bir arttırsın. Ardından da üçgen çizeceğimiz için üçgen üç kenardan oluşuyor. Yine yüzer adım gitmesi gerekecek tabii ki de. Fakat bu sefer 90 değil 120 derece her defasında 3 adımda da dönmesi gerekiyor. Hemen bakın yeşil bayrağı bastığımda kare çizecek. Fakat boşluk tuşuna bastığımda görmüş olduğunuz gibi üçgen çizdiğini görüyorsunuzdur çocuklar. Tek yaptığım şey, tek fark burada 4 defa derken burada 3 defa dedim. Burada kare dönerken kareyi 90 derece dedim. Fakat burada 120 derece dedim. Altıgen yapalım bir de. Bunu kopyasını çıkart diyorum. Şuraya aldım. Bunu boşluk tuşuyla kontrol etmiştim. Bunu yukarı okla kontrol edeyim. Yine buralar aynı fakat altıgen çizerken rengim mavi olsun. Kalem kalınlığım yine bir artsın. Altıgen çizeceğim için 6 defa tekrarla diyorum. 6 defa tekrarlayacağı için, çünkü altıgenin 6 adet kenarı var. Bu sefer bu yüzden tekrarlayacak olan adım git derece dön, adım git derece dön 6 defa tekrarlaması gerekiyor. 100 adım gidecek fakat bu sefer 60 derece dön diyorum. Bakalım yukarı oka bastığım anda Bir daha basalım. Şu kalemi şöyle biraz aşağı alalım. Yukarı oka bastığım anda altıgen çizdi bana. Hangi kod sayesinde? Şuradaki 6 defa tekrarla kodu sayesinde. Bak, başka bir kod yapalım. Bu sefer de son olarak beşgen yapalım. Bunu da aşağı ok ile kontrol edelim. Buralar aynı. Rengimi bu sefer mesela yeşil yaptım. Kalem kalınlığım aynı şekilde kalabilir. Bu sefer beşgen yaptığım için 5 defa tekrarla diyorum. Yine aynı 100 adım git. Fakat çocuklar burası 72 derece olmak zorunda. Bunları deneyerek de bulabilirsiniz. Neden hocam 72, neden hocam 60 derseniz tabii ki de matematiksel işlemler var hepsinde. Bunları fakat siz deneyerek de yapabilirsiniz. Yeşil bayrağı bastım. Kare çizdi. Yukarı oka bastım. Altıgen çizdi. Boşluk tuşuna bastım. Üçgen çizdi. Aşağı oka basıyorum. Beşgen çiziyor çocuklar. Bu şekilde geometrik şekiller yapabilirsiniz. Tamamen şurası matematik bilgisiyle alakalı şu kısım. Diğer üstteki kısımlar ise tamamen az önce öğrenmiş olduğumuz kalemi bastır, kalemi tümünü sil kodlarıyla alakalı. Matematik bilgisi biraz bile olan kişi bunu çok rahat bir şekilde yapacağını tahmin ediyorum. Çünkü şuradaki bölüm tamamen bir geometrik şeklin kenar sayısıyla alakalı ve dönerkenki açılarıyla alakalı çocuklar. Kalem menüsünde başka anlatacak olduğum bir bölüm kalmadı aslında. Birçok uygulama yaptık sizinle. Şu anda en az bir 4-5 tane uygulama yaptığımı düşünüyorum. Etkinlik yaptığımı düşünüyorum. Sizler de mutlaka benim yapmış olduğum etkinliklerin aynısını birebir yapıp üzerine yeni şeyler ekleyebilirsiniz. Yeni şeyler yaparsanız çocuklar mutlaka bana yorum üzerinden veya WhatsApp üzerinden cevap vermenizi istiyorum. Atmanızı istiyorum. Çünkü incelemek istiyorum ben de sizin yaptığınız güzel şeyleri. Bir sonraki derste eklentiler bölümündeki video algılama, metinden sese ve çeviri bölümlerini göreceğiz çocuklar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.